Herkese merhaba arkadaşlar. Dün gece sevdiğimiz oyun C S iki üç buçuk G B'lık bir güncelleme geldi. Heyecanlanan arkadaşlar için söylüyorum, operasyondan hala ses yok. Yani üç buçuk G B'lık güncelleme operasyon değil. Güncellemenin benim için önemli olduğunu düşündüğüm kısımları ele alacağım. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. İzninizle şimdi güncellemeye geçebiliriz. Benim en sevdiğim silahlardan birisi olan M dört A dört üç bin yüz dolardan üç bin dolara düşürüldü. Bunun sebebi M dört A bir S'in bu aralar çok fazla tercih edildiği için M dört A dört rafa kaldırılmıştı. Daha fazla tercih edilip oynanması için böyle bir değişiklik yapıldığını düşünüyorum. Gelelim bir sonraki değişikliğe. C dördün ekonomiye katkısı için ufak bir değişiklik yapıldı. Önceden C dört patlasa da patlamasa da sekiz yüz dolar geliyorken artık patlarsa sekiz yüz dolar, bomba defuse edilirse altı yüz dolar kazanılacak. Yanıcı bombanın, bakın molotov değil, C T'nin yanıcısı. Çok avantajlı olduğu için sonuçta adam double door'a atıyordu ve oyunun kaderini değiştiriyordu gibi gibi. Yanma süresi yedi saniyeden beş nokta beşe düşürüldü ve görsel olarak değişiklik yapıldı. Artık mavimsi tarzda alevler gözüküyor. Bu da artık C T'den mi T'den mi atıldığını ayırt eden güzel bir detay olmuş. Ve iki yanıcının da tepe noktası düşürüldü. Çünkü atıldığında karşıyı görmek, adamı ayırt etmek çok zor oluyordu. Ve molotoflar hala yedi saniye. Onlarda herhangi bir değişiklik yok. C T'nin yanıcısının yediği bu nerf'ten dolayı da yanıcı bomba yüz dolar daha ucuzladı. C S'nin ilk kasası olan sadece kilowatt case özel, en azından şimdilik özel olan, daha sonra yeni eklenecek kasalarda geleceğini düşünüyorum, kiralama özelliği geldi. Kasayı kiralamanız için bir anahtara sahip olmanız gerekiyor. Ve kiraladığınızda bıçak hariç hepsini yedi gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Bence güzel bir yenilik oldu. Böylece skinleri uzun vadede sevip sevmeyeceğimizi anlayabileceğiz. Sticker yapıştıramıyorsunuz, isim etiketi de uygulayamıyorsunuz ve StatTrak gelmiyor. Ayrıca floatları rastgele bir şekilde geliyor. Tabi bu da kasanın fiyatında yükselmeye sebep oldu. Kilowatt kasası biriktirenlere müjde. Artık kârdasınız, zararda değil. H U D'da da birkaç değişiklik yapıldı. Tüm silahı iade ettiğinizde oluşan bir bug vardı. İki flash'ınız varsa bunlardan sadece bir tanesi iade ediliyordu. Bunu da düzeltmiş oldular. Asıl en büyük değişikliğe geldiğimizi düşünüyorum. Tavuklara animasyon eklendi. Yanlış duymadınız. O kadar hile varken tavuklara zıplama ve oturma gibi animasyon eklendi. Aşırı komik bir durum tabii ki de. Benim şahsi fikrim, bence Valve hala hileleriyle ilgili bir data topluyor. Ve hepsini topluca banlamayı hedefliyor. Tabii ki de bunu uzun vadede göreceğimizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki en büyük değişikliğimiz ise Vertigo haritasındaki A bölgesine yapıldı. Burada eskiden duvarı vardı. Buraya açtılar ve şuraya bir çıkıntı eklediler. Bunu galiba eskiden teröristlerin A bölgesine girmesi çok daha kolaydı. Bence şu anda biraz daha zorlaştırıldığını düşünüyorum. Bunu profesyoneller arasında da göreceğimizden eminim. Evet arkadaşlar, bu göstereceğim ipucu bu arada bu güncellemeyle gelmedi. Daha önce de vardı fakat bilmeyenlerinizin olduğundan adım kadar eminim. Şimdi bakın haritada görüyorsunuz, ben satın alma bölgesindeyim.
Ve bir silah aldım. Bunu yere atalım. Ve başka bir silah aldım değil mi? Mesela bu yerde bu satın alma bölgesinde gözüküyor diyelim. Altta bu var. Bak ben bu silah bastığım anda direkt elime o geliyor. Yani ne kadar uzak olursa olsun. Bakın görüyorsunuz uzaktayım. Herhangi bir elimde silah yok. Ve buradan bastığım anda haritanın neresinde olursa olursam olayım bu silah elime geliyor. Bu şekilde. Yani haritanın neresinde olursam olayım demeyeyim de satın alma bölgesinde neresinde olursam olayım bu silah bu şekilde elime geliyor. Bu A W P'ler için vesaire de geçerli. Yani arkadaşınız uzaktaysa A W P'yi satın alma bölgesinde diğer oyunculardan uzak bir yere attığında siz direkt buradaki menüden, o ve alttaki menüden bu silahı bu şekilde alabilirsiniz. Bunu birçoğunuzun bilmediğinden eminim ama göstermek istedim. Yani diğer birkaç haritada da ufak tefek değişiklikler var ama çok fazla önemli olduğunu düşünmüyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.